Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Ülkemizin gururu olan yerli üretim parçalarından bir tanesi AYD Otomotiv Konya'da çok büyük bir fabrikası var. İnşallah bana gezmek nasip olur. İnşallah bana orada yapılan, üretilen parçaların nasıl meydana geldiğini görmek nasip olur. Fabrikamızın müdürü sağ olsun bize çam sakızı çoban armağanı lokum göndermiş. Ufak tefek bloknot, kalem, çakmak gibi hediyeler göndermiş. Çok teşekkür ediyoruz. Size gösteriyoruz ve arkadaşlarla beraber yiyoruz. Evet arkadaşlar, AYD Otomotiv sağ olsun çakmak, kalemler, bloknotlar göndermiş. Ajanta ve en önemlisi 2000 videomda size söylediğim Hacı Bekir lokumuna yakın değeri çok yüksek, manevi değeri lokum göndermiş. Allah razı olsun. AYD çalışanlarına buradan kucak dolusu sevgiler ve selamlarımı iletiyorum. Opel Combo 1.3 aracımız var. Ülkemin güzel insanları, aracın el freni çek, boşa al, çalıştır.
Ager kaç. Çalan
Sesi duyuyor musunuz ülkemin güzel insanları? İstop et. Şakir, ben anahtarla yapıyorum, kayış alıyorsun. Bekle, elimi araya soktum.
Aşağıda.
Tersten yapacağım değil mi?
Evet.
Kaldır, kayışı al.
Tamam usta.
Çıkardın mı? Evet. 15 yıldızla şarj kayışımızı çıkardık.
Tamam.
Kayışı bir göreyim.
Olur.
Kayışta bir şey var mı? Yok. Evet ülkemin güzel insanları. Devir daimi dağılmış hacı. Çalıştır. Evet, sesten eser kalmadı. Ülkemin güzel insanları. İstop et. Elimi sokayım şuradan. Şu ortaya bir bas. Şarj dinamosunun kayışında bir şey yok. Evet. Devir daim dağılmış. Şakir kardeşim.
Efendim usta.
Devir daimi sök kardeşim benim be.
Tamam usta.
Çok çalışkan. Allah herkese böyle işçiler nasip etsin. Şakir benim kardeşim.
Sağ olun.
Devir daimi söktük arkadaşlar. Şöyle bir odaklayayım size. Sanki denizin ortasında, okyanusta 3-4 sene yatmış da devirdaimin paletleri bu hale düşmüş. Bu plastik arkadaşlar. Bu çürümez. Ama tabi bunun plastik olması da bir nebze iyi. Karda donduğu zaman çıtır çıtır kırılır, iyi olur. Yani aslında mantıklı ama bunun da böyle bu kadar çürümesi hayra alamet değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu gövdeden tut Şakir. Bunu çevir. Elini kesmeden. İşte. Hızlı çevir. Öbür tarafa. Eline dikkat et. Az önce ben çevirince çatır çutur ses geliyordu ya. Göster bana, yaklaş. Yaklaş. Az önceki motordaki ses buydu işte. Daha önce ne marka takılmış? Marka gözükmüyor. Şimdi bunu takacağız arkadaşlar. Yeri hemen orası. 4 tane saplama var. Somunlar takılacak. Bu devirdaim pompası 250 lira arkadaşlar. 200 lira işçilik, 180 lira da antifrizi var. Şakir toplayacak. Sırf 1.3 araçlarınız varsa fiyat bakımından hem öğrenmiş olursunuz hem de gördüğünüz o ses motoru nasıl bastırıyor onu bilgilendirmeniz amacıyla bu videoyu atacağım arkadaşlar.